Şennur Erdoğan. 1964 yılında Diyarbakır'da doğdum. İlkokulu İzmir'de, ortaokul ve lise, üniversite Ankara'da okudum. Gazi Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu'nu 1985 yılında bitirdikten sonra Anadolu Ajansı'nda göreve başladım. 2001 yılında Antalya Bölge Müdürlüğü'ne atandım. O tarihten bu yana hala sürdürüyorum. Bölge Müdürlüğü'nde ben dahil 11 kişi çalışıyor muhabir olarak. Ayrıca Alanya'da bir büromuz var. Bu ilk ilçe bürosu Anadolu Ajansı'nın, o özelliğiyle de farklı. Arkadaşlarımızın büyük bölümü üniversite mezunu. Üç arkadaşımız lise mezunu. Onlar da ikisi açık öğretimde okuyor. Çeşitli alanlara göre dağılımlarımız var. Örneğin polis adliyeye bakan o konuda deneyimli arkadaşlarımız var. Sağlık, politika, yerel haberler, belediyeler ve ayrıca Isparta ve Burdur ili de bize bağlı. Orada da Burdur'da kaşeli bir arkadaşımız çalışıyor. Isparta'da da sınavı yeni kazanan Anadolu Ajansı personeli bir arkadaşımız var. Burada çalışma sistemimiz 24 saat. Gece de bir arkadaşımız sabaha kadar görev yapıyor. Haber akışı sona ermiyor hiçbir zaman. Yerel gazetelere son zamanlarda haberlerde ağırlık vermeye başladık. Şöyle bir uygulama başlatılmıştı. Genel Müdürlük 2004 yılında sanırım İl Bülteni diye bir uygulama başlattı. Bu yerel gazeteleri destekleme anlamında bir uygulamaydı. Çok da ilgi görünce haber sayımızın hemen hemen yarısı veya zaman zaman yarısından da fazlası il bültenine gidecek haberlerden oluşmaya başladı. Bu haberler ili ilgilendiren, yerel düzeyde kalan haberler. Genel haberler de tabii onlara gönderiliyor. Fotoğraflı çalışıyoruz. İlk başta 2001 yılında ben geldiğimde 3 yerel gazete abonemiz vardı. Şimdi 35-40'ı buldu Antalya'da yerel aboneliğimiz. Aslında il bülteni aboneliğinden herkes yararlanabiliyor. Çünkü habere ilgi duyan, şehre ilgi duyan herkes düşük bir ücret karşılığında haberleri görme imkanına sahip olabiliyor.
Ajansı özellikle tercih ediyorlar. Nedeni şu, ajansta habercilik titiz bir çalışma sonucu habercilik yapılıyor. Bir haber oluşturulurken ilk duyduğunuzu yazmıyorsunuz. Hukuki anlamda sakıncaları varsa onları bertaraf ediyorsunuz ve abonenin eline düzgün, sorumluluk almayacağı bir haber geldiği için ajans haberciliğini tercih ediyorlar. Biz de bundan memnunuz. Ancak yani benim gözlemlediğim tek sıkıntı ajans haberciliğinin artık çok yerleşmiş olması ve bazı gazetelerin kendi okuyucularına yönelik, Antalya'ya yönelik haberler yapmamalarını sağlıyor. Bu da tabii şehir açısından dezavantaj. Biz rutini izleyebiliyoruz. Onun dışında yorum yapmadığımız için ve görüş farkı olmadığı için siyasi görüş, gazeteler belki o haberi alıp kendi görüşlerine ya da genişletebilirler, bu imkanları kullanabilirler. Biz malzemeyi veriyoruz diyeyim. <laughs> Oynamak ya da o hamuru şekillendirmek onların elinde olmalı diye düşünüyorum. Yani Anadolu Ajansı zaten bölge müdürlüğü ama Anadolu Ajansı uluslararası habercilik yapan bir kurum. Çeşitli yurt dışındaki ajanslarla bağlantıları olduğu gibi biz onlara haber veriyoruz, onlar bize haber veriyor. Bizim de turizm açısından tabii ki yaptığımız haberler yurt dışında da yankı uyandırıyor. Söz gelimi Ağlasun'da yaşadığımız bir örnek. Tarihi kentte kimdi? Bir ayak ortaya çıktı.
Ünlü bir kral.
Ünlü bir kral. <laughs> Biz haberi geçtik. Birkaç gün sonra Belçika'dan aynı haber, işte Sagalasos'ta bulunduğu ajansın haberi, aynı haber tekrar bize geri geldi. Onlar bizim haberi işleyerek yeniden yapmışlar. Bu da ajansın ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Yabancı dil bilen son zamanlarda sınavlara alınırken yabancı dil bilme özelliği şartı arıyoruz. Bir arkadaşımız var. Haber anlamında devlet büyüklerinin hepsini izliyoruz. Onlara daha fazla önem veriyoruz. Çünkü buraya geldiklerinde herkes öyle. Her temsilci Antalya'nın verdiği rahatlıkla daha rahat konuşuyorlar ve haberler daha fazla. Günlük haber sayımız yerellerle birlikte 50 civarında demiştik. Bunun hemen hemen aynı sayıda bir fotoğrafımız veya fazla da olabiliyor. Çünkü bir haberden fazla sayıda fotoğraf da geçebiliyoruz. Görüntü sayımız günlük 3'ü geçmiyor. Çünkü kameramız, daha önce bir kameramız vardı ve bir kameramanımız vardı. Şimdi yeni bir kamera geldi. Yine de insan sayısı açısından, iş gücü açısından 3 kişi.
Görüntüyü nasıl geçiyorsunuz Ankara'ya?
FTP sistemiyle geçiyoruz. İnternet sistemiyle geçiyoruz, pardon. Aha, internet sistemiyle
İnternetten.
İnternetten dosya olarak gönderiyorsunuz.
geçiyoruz. Aha, dosya olarak gönderiyoruz.
Montajını burada yapıyor iş.
Burada yapıyorsunuz.
Aha.
Evet.
Onlarda sıkıntı yok çünkü teknoloji o kadar ilerledi ki artık. Her şey bilgisayar ortamında, fotoğraflar, görüntüler. Henüz tabii stajyer olarak artık çok genç, üniversitenin de yeni kurulması anlamında stajyerlerimiz oldu. Hakikaten özellikle buradaki iletişim fakültesiyle ilişkimizden söz edeceğim. Burası halkla ilişkiler olmasına rağmen gazetecilik için staja gelen birçok öğrenci daha sonra fikrini değiştirip gazeteci olarak bir takım yerlerde, gazetelerde çalışmaya başladılar. Ve buradan memnun olduklarını söylüyorlar çünkü hakikaten okul, biz her gelen stajyerle tek tek ilgileniyoruz. Ve buradan çıktığında haber yazmayı, fotoğraf çekmeyi, görüntüyü mutlaka öğrenmiş olarak gidiyor. Ve bu pek çok kurumda yapıldığını sanmıyorum. Ve bir de Anadolu Ajansı'nın bildiğiniz gibi hep üzerinde durduğu şeyler var. Doğru habercilik, hızlı habercilik. Bunları birebir yaşadıkları için de bence iyi bir okul diye düşünüyorum. Ve bu arkadaşlarımız hakikaten Antalya'da yerel, ulusal gazetelerde de çalışmaya başladılar. Bir de bir kısım arkadaşımız haftada bir günde olsa gece nöbetine geliyor. Biri akşam nöbetine geliyor. Haftalık izinler sendikalı olduğumuz için 2 gün, yani günlük bizim çalışan insan sayımız, burada sürekli olan ve görevlere giden insan sayımız 4-5'i geçmiyor. Bu da Antalya için tabii özellikle sonbahar ve ilkbahar aylarında havaların da güzelleşmesi ve kongre takvimlerinin başlaması nedeniyle yetmiyor. Branşlaşmaya tabii ki mutlaka ihtiyacımız var. Yani şu anda herkes her işi yapıyor, her işi biliyor ama uzmanlaşmak gerekiyor artık. Genel müdürlükte öyle. Herkesin uzmanlık alanı var ve o alanda yetişiyor. Bizde herkes her konuda yetişiyor. O da tabii avantaj ve dezavantaj. Şu avantajı var. Bir bakan geldiğinde farklı konularda bile olsalar her arkadaş o konularda güncel bir bilgiye sahip. Seçim öncesi bir kere çok zor geçirdik. Çünkü bakanlar, birkaç bakan, özellikle Adalet Bakanı hep buradaydı. Onu sürekli izlemek zorundaydık. Onun dışında yerele de hizmet verdiğimiz için ilçe adayları, il adayları hepsine tek tek, hepsinden ayrı ayrı günde 3-4 kere haber geliyordu. Onları tarafsız bir şekilde eşit vermek için bayağı bir çaba sarf ettik. Seçim gecesi sıkıntı yaşadık. Şöyle sıkıntı yaşadık. Biz ilçe ve il seçim kurullarından sonuç aldığımız için onların açıklamasını, sandıkları açmalarını, oy saymalarını beklediğimiz için bayağı bir uzun sürdü.
Bilgisayar sistemlerinde
Sistem çöktü, onların sistemleri çöktü.
Burada da oldu, Antalya'da da oldu yani.
Evet, çok oldu. Yani biz,
Hayır, buradaki oraya yükleyememekten kaynaklanıyor. Burada özel bir network sorunu olmadı herhalde.
evet. Bir de toplamı gösteremedikleri için mesela yüklüyorlar yüklüyorlar ama bir buton var toplamı göstermesi gereken, onu gösteremediği için bazı yerlerde Manavgat'ta ertesi gün bile sonuç alamadık hiç. Zaten hani arkadaşlarla da hep onu konuşuyoruz. Yani biz mutlaka duyduğumuzu, gördüğümüzü yazalım. Ama kanıtımız olsun. Yani o kişi yarın ben bunu söylemedim diyorsa mutlaka teyp kaydınız, görüntü kaydınız olduktan sonra biz işimizi yapıyoruz. Yani. <laughs>